Çocuklar ne yapıyorsunuz? Oturuyor musun? Ama senin böyle atletin falan çıkmış. Gel onu yapalım gel. Siz ne yapıyorsunuz orada?
Oturuyorum.
Oturuyor musun? Hadi bakalım. Biliyor musun bir ses geldi Kuzey. Köpek balığı mı geldi acaba?
Ben bakıyorum.
Bakma ama dikkatli ol oradan. Gel bir konuşalım önce. Gel bir bakalım bakayım. Köpek balığı gelirse ne yaparız?
Ben yaptım.
Ay kapı çaldı. Durun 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 durun. Köpek balığı mı? Köpek balığı mı geldi yoksa?
Yok gelmemiş.
Evimizde köpek balığı var. Ay bizi arıyor. Nerede bu? Ay saklanın saklanın. Sakın sakın bakın ters ters bakıyor. Burada durun burada durun bakın. Köpek balığı burada. İnanmıyorum ya. Gördünüz mü?
Evet gördüm.
Sessiz olun sessiz. Ay. Saklanıyoruz merak etmeyin gel. Gel yemek üzere. Gider inşallah durun bakalım. Sakın çıkmayın sakın çıkmayın.
Yemiyor.
Sakın çıkmayın. Durun.
Bu kız yemiyor.
Tamam durun. Gördün mü ben size dedim köpek balığı var diye. Hem de değişik değişik köpek balıkları var. Oturun bakayım şuraya. <gasps> Ayaklarını mı yer? Dikkat et tamam mı? Senin saçların niye öyle? Ayağını mı ısırdı köpek balığı?
Evet.
Hani neresini ısırdı?
Burası.
Ay çok kötü ısırmış köpek balığı. Kuzey ay gel gel buraya. Şurada dur. Tamam köpek balığını gördünüz değil mi?
Yemiyor.
Kaç tane köpek balığı vardı?
Burası.
Bir sürü mü? Ben 3 tane saydım. Sen kaç tane saydın?
Ben iki tane.
Gel son bir tane daha gelmiş. Bu biraz farklı. Gelin buna da bakalım. Gelin.
Ben
Gelin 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 gelin. Hadi yavaş yavaş. Bakalım bakayım bakalım bakayım. Geç Hira sessizce bir bak bakayım. Çok sessiz olmanız lazım. Çok sessiz olmanız lazım. Hani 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 hani.
Yapıyoruz.
Köpek balığının sahibi geldi. Baksana kaç tane köpek balığı oldu.
Bogus bogus.
Gel. Gitmemiz lazım. Gidiyorlar gidiyorlar. Bak karanlık oldu. Ay çok mutlu oldum gittiklerine.
Burada.
Ya biri gitti biri geldi. Bu nasıl bir köpek balığı? Lütfen hadi gel. Kaçmamız lazım. Odamıza kaçıyoruz gel. Odamıza kaçıyoruz. Ay. Ay evet gördüm. Gördüm. Kaçalım. Kaçalım gelin. Konuşmamız lazım. Oturun. Bu evimizden gitmesini beklemeliyiz.
Evet.
Ay nasıl olacak peki bu?
Baba bak.
Duman var.
Sen Süpermen mi var? Sen Süpermen gücünde misin? Aferin çak.
Ben de Süpermen oldum.
Öyle mi oldun? Aferin size. Aferin size. Bunu kim verdi sana şimdi? Şimdi az önce elinde yoktu. Bunu kim verdi? Bak bir tane daha köpek balığı mı verdi? Bunları mı verdi köpek balığı?
Tadına bak. Bu sihirli.
Ha, sihirli mi?
Evet.
Nereden anladınız sihirli olduğunu?
Tadına bak.
Köpek balığı mı verdi annem?
Evet.
Ha.
Tadına bak.
Evet. Hangisini açacaksınız önce? Tamam. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi desteklemeyi unutmayın. Hadi bay bay yapın. Biz köpek balığını gönderince size haber vereceğiz.
Tamam.
Tamam mı? Bay bay yap Hira.
Bye bye. Bye bye.